Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün efsane bir video ile yine karşınızdayız. Tamir, bakım, onarımınızı yine kendiniz yapacaksınız. Tabi e, bu emeklerimizin karşılığı olarak sadece sizden beğenip abone olmanızı ve yorum yapmanızı istiyoruz. E, lütfen siz de e, abone olup beğenip yorum yaparsanız çok mutlu eder, çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi aracımız kalorifer e, sistemi için tabi biraz geç kalınmış bir video olacak. E, bu yüzden özür dilerim, kanalımı yeni açtım. E, bu yüzden dolayı gecikti bu video. Tabi bir sonraki kış e, tekrardan e, işinize yarayacak bir video. Aracımızın sağ yolcu kısmı şu petekler, gördüğümüz gibi bu peteklerimiz eğer soğuk üflüyor, şu iki peteğimiz sıcak üflüyor ise aracımızın kalorifer sisteminde kalorifer peteğinin yarısı tıkanmış demektir arkadaşlar. Bu kalorifer peteğimiz neden tıkanır, neden patlar, bu konuyla ilgili açıklama getirmek gerekirse e, araçlarımızda öncelikle kullandığımız su zamanla e, pas yapmaya başlıyor. Paslanan yerler bir müddet sonra antifriz konulduğunda açılabiliyor, temizlenebiliyor. Bu yüzden dolayı da e, radyatörümüzde patlamalar meydana gelebiliyor. E, bu da su kaçağı olsun, gerek ısıtmama problemi olsun, radyatörümüzün kirli olmasından kaynaklı ısıtmama problemleri olsun. Bunlar hepsi radyatöre e, zararlı etkenler. Tabi son zamanlarda radyatör su e, eksiltme önleyici diye bir katkı maddesi var. Bu da kalorifer peteğimiz normal su radyatörümüzden daha ince e, geç, geçme yerleri olduğu için, borular olduğu için bu da katkı maddesi orayı tıkayabiliyor. Eğer radyatörünüz, kalorifer radyatörünüz iyi değil ise tıkama ihtimali e, ona göre yüksek oluyor. E, bu da sizin için ön bilgi olsun. E, kışa girdiğiniz zaman kalorifer radyatörünüzü, antifrizinizi, antifrizinizi kontrol etmek, etmeyi, ettirmeyi, temizlemeyi ihmal etmeyin ki başınız ağrımasın. Ee, bu da size bilgi olarak kalsın arkadaşlar. Şimdi aracımız iki bin on model Skoda Superb. Tabi B yedi kasa Volkswagen Passat olabilir. Yani e, şu an aklıma gelen bu iki araç. E, sizin de bildiğiniz olursa e, kalorifer peteği nerede, nasıl sökülür? Tabi tanımını yaptık, ne işe yaradığını yaptık. Isınmamız için e, sıcak suyun dolaştığı e, e, bir parça olduğunu belirttik. E, şimdi de nerede, nasıl sökebiliriz, nerede bulunur, bunu konuşacağız. Tekrar söylüyorum, aracım Superb iki bin on model, dokuz demeyeyim de dokuzun son çıktığı kasalar, on, on bir, on iki e, kasalar, e, B yedi kasa Passat'lar, Jetta'lar, e, bu araçlarımızda Kalorifer peteği şu gördüğümüz elimle gösterdiğim yerde hemen sağ tarafta. Şu an parmağımın olduğu yerde şu düzlük olan kısımda. Şimdi birazdan sökeceğiz beraber. Ee, göreceğiz. Ee, tabii bize şu an takıma ihtiyacımız olduğu için hangi takımlara ihtiyacımız var? Onlara bakalım. Hemen ondan sonra söküme başlayalım. Ben değiştirdim arkadaşlar. Aracımda efsane bir e, değişim oldu. Sıcaklık arttı. E, yani bir derecede bile artık aracın içerisi bayağı bir ısınıyor. Öyle söyleyebilirim. Yani sizin de zamanla e, bir kez temizlettikten sonra eğer işlevini yitirdiyse e, bunu değiştirmenizi ben de öneririm. E, birazdan söküme geçiyoruz. Şimdi takımımızı hazırlayalım arkadaşlar. Böyle bir lokma setim var arkadaşlar. Benim her işimi görüyor. Tabi bu e, kalorifer peteği değişimi için bize lazım olacak T on beş, T yirmi, uzun arakol, bir de cırcır olursa olacak. Başka da bir şeye ihtiyacımız olmayacak. Düz tornavida her zamanki gibi elimizde bulunması gereken en önemli takımlarımızdan bir tanesi. Bunları yanımıza aldıktan sonra işlemimize başlayacağız. Arkadaşlar öncelikle takımlarımız burada hazır vaziyette bekliyor. Alt kapağımız hemen fren ve gazın yanında bir tane siyah kapağımız var. Bu siyah kapağımızı dışarıya alıyoruz. Dışarıya aldıktan sonra hemen şurada bir kapağımız daha var. Bunu çekerek çekerek hemen sekmanlar, sekman yerleri de burası. Buradan dışarıya alıyoruz arkadaşlar. Ve kalorifer peteğimiz şuranın arkasında. Şu civatayı söküyoruz. Şu civatayı sökeceğiz. Bunu kapağını direkt dışarıya alıyoruz. Zaten peteğimiz buradan görünüyor. Şurada boruları var. Şurada kelepçesi var. Denso marka orijinaldir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu gevşekti, ben sıktım. Şurada kelepçelerini T on beş civatayla açıyoruz. Şey, açma anahtarıyla açıyoruz. Şunlar T on beş açıyoruz. Şu kapağı almak için şurada görüyor musunuz? Bilmiyorum, bakayım.
Şurada gördüğünüz gibi bir tane civatamız var. T on beşlik. Şu civatayı söktükten sonra şu siyah kapak komple aşağıya inebiliyor arkadaşlar. Aşağıya geçme zaten bu. Sadece bir civatası var. Bunu söktüp, söküp dışarıya alıp şu kapaklarımızı açtıktan sonra tekrar şu e, kelepçelerimizi, iki tane kelepçe var burada. Bu kelepçelerimizi açtıktan sonra radyatörümüzün şu ayaklarla, zaten şu an sıcak, suyumuz sıcak olduğu için ayaklarla radyatör giriş kısmını birbirinden ayırıp kendimize doğru çekerek radyatörümüzü alıyoruz arkadaşlar. Dikkat etmen gereken konusunda burada arkadaşlar e, gaz pedalımız olduğu için ve bu da elektronik olduğu için buraya genelde su dökmemeye çalışın. Yani buraya bir bidon koyarsanız açtıktan sonra ayırmadan önce bidon koyarsanız çok daha iyi olacak. Yani bu sizin için güzel bir bilgi. Ee, emeklerimizin karşılığı olarak e, belim ağrıyordu. Bugün çekmeyecektim ama sizin için çektim. Karşılığı olarak abone olup beğenmeyi unutmazsanız, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Esenle kalın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Usta sensin. Bunu unutma. Sen de yapabilirsin.